Arkadaşlar hoş geldiniz.
Başında bizleri takip eden tüm izleyicilerimize keyifli bir doksan dakika diliyoruz.
Üçüncü haftada Antalya'da Antalya'ya konuk ediyoruz. Maç tepki videosu.
İki takım arasında ligde oynanan son mücadelede Trabzonspor iki sıfırlık üstünlük kurmuştu.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
otuz Mayıs'ta oynanan maç bu kez Trabzon'da karşı karşıya geliyorlar.
Maç başlıyor. Hadi bakalım. Kazanacağız.
Maçın hakemi düdüğünü çaldı, mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Hava topu mücadelesi, sekti top. Karşılayan Soner.
Hadi oğlum.
Trabzonspor atağa devam edecek. İki oyuncu da yerde kaldı.
Hoca!
Gözler rakiplerden şimdi geliyor.
Dakika bir ya. Dakika bir olmadan faul ya.
Bugün ilk on birde başladı. Hesap nokta com Antalyaspor'da Bünyamin Balcı yirmi beşinci dakikada burada yere düşüyor.
Şuraya bak ya. Sarı kart ya.
Serbest vuruş kazandı Trabzonspor. Olay İkme'nin yerde kaldığı an yeniden görüntüye geldi. Henüz ilk dakika bir duran top fırsatı Trabzonspor için.
Hadi hadi Zubkov. Evet arkadaşlar. Hemen dakika bir gol bir mi diyeceğiz bakalım. Geliyor Zubkov. Hadi onu açıyor.
Ali Yılmaz oyuncuları son kez uyardı. Henüz ikinci dakika. Düdük geldi orta kale sahasına doğru. Savunma sektirdi.
Hadi be.
Atak devam edecek. Okay yerden çevirdi Okay. Gol şansı dışarıya.
Ah!
Bu. Ola İgbe. Pas Mustafa. Tekrar aldı Ola İgbe. Okay. Savic. Zubkov yaklaştı. Yeniden Savic oynuyor. Patagon.
Top bizde de.
Felipe Augusto geçti.
Gol geçti o top.
Pasa dönüştü bu pozisyon. Zubkov'da kaldı. Destek de geldi Zubkov.
İndir Pina. Orta.
Pina'nın önüne. Pina orta. Seken top ikinci pozisyon. Mustafa gerilerden geldi. Antalyaspor savunmasında çok büyük bir hata. Felipe Augusto'nun önüne. Augusto çevirdi. Onuachu vurdu.
Aa, girmedi be.
Onuachu.
Aa!
on yedinci dakika biterken net bir gol şansı yakalıyor ancak Antalyaspor savunması topun kaleye yönelmesine izin vermiyor. İşte pozisyon yeniden görüntüde. Cikia ve Kenneth Pal arasındaki anlaşmazlık. Son anda Veysel'e çarptı top.
El yok mu ya? Omuzuna çarpmış.
Antalyaspor kaptanı Burak bir golü önledi. Paslaşarak kullanıldı korner.
Çok kötü.
Zubkov şimdi gelişine Mustafa ıskaladı. Pasa döndü. Şut!
Aa!
Ya! Ola İgbe.
İki kişilik bir baraj oluşturuyor Antalyaspor.
Hadi Zubkov.
Zubkov topun gerisinde. Barajdaki arkadaşlarını yönlendiriyor şimdi Abdullah. Tim Jabol da geldi oraya. Dar bir açı ama direkt olarak kaleyi de düşünebilir Zubkov. Bunun da düşüncesinde Abdullah ona göre barajdaki arkadaşlarını konumlandırdı. Maçın otuz birinci dakikanın içindeyiz. İşaret geldi. Zubkov, Zubkov doğrudan kaleye ama dışarıya gitti top.
Ah dışarı be.
Direğin üzerinden dışarıya geldi. Wagner Pina'dan Savic'e. Batagov. Savic. Onuachu, kontrol pas, Zubkov. Tekrar Onuachu kaçırmak istedi ama top kaleci Abdullah'a geldi. Veysel. Kendi gitti Veysel. Pas Antalya.
Harika. Yürü.
Boşalttığı pozisyonu şimdi savunmada kapatmaya çalışıyor Antalyasporlu oyuncular. Tim Jabol. Yanında Wagner Pina. Kaleye baktı Wagner Pina, vurmadı pas. Zubkov kontrol etti. Yeniden Wagner Pina ile oynadı. Çekti soluna Pina. Çevirdi ama dokunamadı.
Ah kim vuracak ya?
Felipe Augusto Onuachu'nun hemen arkasında olduğunu düşündü muhtemelen. Çançara yerde. Kenneth Paul. Cisse.
Koş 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 koş.
Abdullah. Soner istediği gibi dokunamadı. Okay hemen arkasında Soner'in. Mustafa Eskihellaç. Pas Olayık Bey. İki arkadaşları var.
Harika.
Mustafa topu önüne alma çabasında yanında Van der Streek.
Hoca!
İkisi de yerde kaldı.
Ver sarı kart artık, kaç oldu bu ya?
Hakem Ali Yılmaz oyunu durduruyor. Ve kartıyla geldi o noktaya. Van der Streek maçta sarı kart gören ikinci isim.
Konuşuyor bir de ya.
Önce Batagov, ardından bu pozisyonda Van der Streek sarı kartı gören isimler.
Bu ne?
Normal sürede son on dakikanın içindeyiz.
Hadi gol geliyor.
Taç çizgisinin hemen yanında duran topu yine Zubkov'la kullanacak Trabzonspor. Trabzonsporlu taraftarlar görüntüde.
İşaret geldi. Zubkov. Onun ortası kale sahasına kafa kaleci. İkinci pozisyon Çuvançara.
Ya!
Abdullah yanından çıkardı.
Ne oldu ya?
Şimdi düdüğünü çalıyor maçın hakemi. Formasından yere gönderiyor Kenneth Paul. otuz sekizinci dakika köşe vuruşunu kullanacak Trabzonspor.
Takım var ya bağırıyor sekiz numara sekiz numara, bir tane adam pas atacak adam yok orta sahada ya. Pas atacak adam yok ya.
İşte az önce yaşananlar. Hızını ve süratini böyle kullandı Mustafa. Oyuncusunu alkışlıyor Fatih Tekke. Sert bir top ön direğe doğru.
Gol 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 gol. Gol be.
Can golü buluyor Trabzonspor.
Savic.
Bir denedi olmadı. İkincisi de geldi. Golü attı Savic. Trabzonspor Antalyaspor karşısında bir sıfır önde.
Oh be, rahatladım ya.
Trabzonspor formasıyla ilk gol sevincini böyle yaşıyor.
Çok güzel kesmiş ya.
Zubkov. Çok etkili bir orta geldi. Arka direğe doğru yöneldi ve doğru zaman doğru yer.
Kimseye değmemiş.
Savic'in kafası.
Herkesi sıyırmış arka direkte, nefis gol.
Olaikbe.
Geliyor. Hadi Olaikbe al yavrum.
Yine karşı yaptı. Yine bir de kaldı Olaikbe. Geriye gidiyor rakibinin üzerine doğru.
Yersin onu.
Olaikbe topu ayağında. Pas onu açıyor. Tekrar Olaikbe sıyrıldı. Bıraktı topu. Pira vurdu Abdullah. Sekti. İkinci pozisyon. Kale önünde Felipe Augusto.
Gol be, gol be, gol. Ha ha.
Felipe Augusto. Takip etti. Gitti golü attı Felipe Augusto. Arka arkaya geliyor goller tabii.
Ha ha.
Önce Savic, ardından Felipe Augusto. Olaikbe golde çok ama çok büyük bir payı var. Sol kanatta aldı. İçeriye kadar taşıdı. Pozisyonu başlattı. Bitiren Felipe Augusto. Abdullah Yiğiter'den seken top. Dar açı ama kaleyi görmeyi başardı.
Oğlum offside gelmesin lan.
Önce Kasımpaşa maçı, ardından bugün Antalyaspor'a karşı. Son iki maç, iki gol Felipe Augusto.
Offside verebilir ha.
Bu sezon Trendyol Süper Lig'deki dört isabetli şutu da gole döndü Trabzon. Wagner Pina. Onuachu'yu geçti top. Çikia. Okay. Kenneth Paul. Çuançara.
Tamam sakin.
Taç. Trabzonspor'un arka arkaya kullanılan taç atışlarıyla uzatma dakikalarında da oyunu rakip yer alanda tutmaya çalışıyor Bordo Mavililer. Wagner Pina. Yine Onuachu'ya doğru. Bu kez göğsünü indirdi. Zubkov önünde kaldı.
Hadi be!
Abdullah müthiş çıkardı.
Ah!
Abdullah Yiğiter.
Üstüne gitti ya. Biraz köşeye gitse gol.
kırk beş artı ikinci dakika biterken Zubkov vurdu ama Abdullah Yiğiter. Onuachu'nun göğüs pası. Sert şut Abdullah. Oyun alanının dışına gidiyor işte. Az önce Nicolas Storm'un ortası son dokunan Okay oldu.
İyi adam almışlar sola ya.
Ardından kullanılan kornerde de istediği pozisyonu bulamadı Antalyaspor. Uğurcan. Patagon. Felipe Augusto. Bünyamin sakatlandı bu arada, yerde kaldı. Faul yapıyor Paul Onuachu.
Ya nerede faul var ya? Kafana göre çalıyorsun ya.
Yerde ayağa kalktı hemen Bünyamin.
Ne faulü bu adam kafaya çıkıyor ikisi de ya.
Çikia. Çuançara'nın koşusunu gördü. Savic Çuançara. Savic faul.
Maçı bölmeye bayılıyorlar ya. Maçı bölmeye bayılıyorlar.
Taç. Nicolas Son. Kenneth Paul. Geriye doğru kalecisini Abdullah Yiğiter. Veysel. Yeniden top Veysel'de bu arada kendini Olaik ve topa doğru koşmuştu.
Ya ne ya?
Hakem hemen oyunu durduruyor. Kasında
Bana ne ya?
sıkıntı hissetti ve bir anda kendini yere bıraktı. Sekerek Veysel. Şimdi sağlık ekibi hemen Antalyaspor kaptanının yanında.
Ya.
Savunma arkasına doğru ceza sahasına girme Nicolas Son.
Pina be.
Wagner Pina rakibine izin vermedi. Patagon.
Koş.
Suara isyan etti.
Koş.
Danilo Sırtkan yan yanalar.
Faul yapıyor Sikan.
Ya bir git ya.
Hemen oyunu hareketlendiriyor Antalyaspor. doksan artı üçüncü dakikada tamamlandı. Kaluzinski
Çık abi üstüne adamın ya.
kimseyi bulamadı ön bölgede. Pasını verdi Çikiya. O yükseltti şimdi ceza sahasına doğru Uğurcan.
Al abi. Bravo Uğurcan.
Maçın son bölümlerinde yine bir sıfırlık avantajını koruyarak geliyor Fatih Tekke'nin ekibi. İlk iki maçı aynı skorla kazandı. bin dokuz yüz seksen bir seksen iki sezonundan sonra ilk kez bir sıfırlık skorlarla ilk iki maçını kazanmıştı Trabzonspor. Şimdi Ozan Tufan sağda Vişça'nın koşusunu gördü.
At sağa at.
Edin Visca tek top, Danilo Sikan kontrol etti. Sikan savunmaya döndü Antalyaspor. Edin Visca veremedi pasını. Hakeme döndü baktı.
Ya var ya.
Oyunu sürüyor. Edin Visca yine sağ kanatta kendine bir alan yarattı. Maçın son bölümlerinde o da ağırlıklı olarak sağ kanada doğru yöneldi. Mendy faul. Abdülkadir'in pozisyonu var.
Evet arkadaşlar, son dakika maç bitecek şimdi. bir sıfır kazandık. Güzel. üç üç gidiyoruz böyle. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni.
Mendy'ye faul yapıldığını işaret ediyor hakem.
Benim için bu maçın yıldızı Wagner Pina. Siz de hangi futbolcu sizin için yıldızsa, maçın yıldızı olduysa onu da yorum olarak yazabilirsiniz. Benim için Pina. Defans katkı var. Ofansif var. Defansta o Antalya'nın solunu kestiler, iyi kesti. Geçit vermedi ona. İlk yarı iki üç tane öyle net pozisyon kesti.
Serbest vuruş Uğurcan kullanacak.
Hücumda şutu var güzel.
doksan artı beş. Artık gözler maçın hakeminde.
Ve